Oy yine evime geldim. Oy benim güzel evim, canım evim. Allah, kapısı da yok. La mutfakta hiçbir şey de yok ya. Allah Allah, salona gideyim. Salonda da hiçbir şey yok. Televizyon bile yok. Şöyle gideyim yatak odama. En azından yatak var. Olsun, bu da yeter. Oturayım birazcık. Oh. Bugün de hava çok güzel ya. Televizyon izlemeye zaten gerek yok yani. Şurada biraz tuvaletimi yapayım. Biraz duşumu alayım. Ya arkadaş bu ev çok kötü ya. Allah kahretmesin ya. Bu ev çok kötü. Artık kabullenmek istiyorum. Evim çok kötü. Camları bile yok. Televizyon yerine manzara izliyorum. Şu halime bak. En iyisi Evim Şahane ekibini aramak. Ve böylece ee, Eso Bey'i çağırırım. Ondan sonra Eso Bey de halleder. Bu evi çok güzel yapar inşallah. Bakayım, arayayım şimdi. Alo, Eso Bey'le mi görüşüyorum?
He benim, buyurun.
Evim Şahane ekibi mi?
Evim şahane, mükemmel, on numara, beş yıldız. Evsam ekibi, evet aynen öyle.
Aynen, doğru yer aradım yani. Harika ev yapıyorsunuz değil mi?
Vallahi bizim yaptığımız ev var ya, yemin ediyorum sana efsane oluyor, efsane.
Hadi bakalım. Ben şimdi sizden şey istiyorum. Ee, evim şahane, şahane, mükemmel, mucize, harikalu şey, ekibinden şey istiyorum. Ee, evimi gelip yapmalarını istiyorum. Benim evim çok kötü ya. Var ya, yemin ederim götürüyor götürüyor. Yani ev şey götürüyor. Kötü götürüyor. Kokuyor. Kaka götürüyor ev.
Aa, o, o bizde, o bizde, karışma. Sen bana adresi ver, ben iki dakikaya geliyorum oraya.
Adres e, adresi nasıl vereceğim lan? <laughs> Hiçbir şey yok ki sağda solda. Minecraft'tayım. Ee, deniz var burada bir yerde. Deniz var. Minecraft'tayım. Ondan sonra ağaçlar var. Ben sana koordinat atsam olur mu Eso Bey?
Ta- tamam sen bana konum at, hadi sen bana konum at, ben geliyorum hadi.
Tamam.
Hadi.
Kon- konum iki yüz altı yetmiş dört iki yüz on beş bekliyorum.
Tamam geliyorum ben.
Eyvallah.
Ulan bu ev nerede lan? Anasını ya attı koordinatı lan, ne yol geçiyor ne şey geçiyor, hiçbir şey yok ya. Yemin ediyorum kayboldum. Nereden kabul ettim bu teklifi de bilmiyorum ki. Lan burası da... Ay canım benim. Siz ne tatlı şeysiniz böyle ya. Vay canım benim, sizi yerim. Lan ne oluyor? Allah Allah ne oluyor lan? Allah kaç ulan ulan Allah köpek geliyor. Ulan ulan git lan. Nerede lan bu? Aha orada ev. Dur. Allah. Geliyorlar mı lan? Allah geliyor vallahi geliyor. Gitarist bey. Gitarist bey. Gitarist bey. Lan.
Gelin gelin, kapı açık.
Geliyorum içeri.
Kapı yok zaten.
Köpekler geliyor.
Kapı yok zaten.
Ha, aynen kapı yok. Allah. Gitarist bey.
Ne oldu Eso Bey, ne oldu?
Ulan ne biçim ev yere, ne biçim yere ev yapıyorsunuz lan?
Vallahi ben bu evi yaparken zaten hiç uğraşmadım ki. Her yer toprak gördüğün gibi.
Oğlum şu lan köpekler kovaladı, eşekler meşekler çıktı. Ağzımı burnumu kırıyorlardı ya.
Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan.
Geliyorlar mı?
Yok.
Heh, iyi bari.
Tamam.
Oh. Lan canımı zor kurtardım vallahi ya.
Gözleri kızarmış ama bir tanesine çok pis bakıyor. Yemin ederim.
Vallahi mı? Bakayım.
Aynen. Aynen.
Ya bir şey de yapmadım ki, seveyim dedim. Ay canım cicim dedim. Bir vurdu ağzıma.
Ha.
Vallahi ısırıyordu. Bu bacağımı koparacaktı yemin ediyorum.
Buradaki köpeklerin hepsi kuduz kuduz. Yani yer sizi, dikkat edin.
Ya bir şey soracağım. Bu evi buraya dikerken çok düşündünüz mü?
Vallahi hiç düşünmedim. Toprağı aldım. Direkt e, kerpiçten ev yaptım. Nasıl, güzel değil mi?
Bu ne lan? Kumdan kale mi yapıyorsun lan? Bu ne biçim ev lan burası? Bakayım şöyle bir inceleyeyim.
Ama gözünüzü seveyim. Bakın ışıklarımız son model yani meşale ışıkları.
Son model ne lan? Meşale bildiğin işte.
Meşale ışığı.
Hmm. Hmm. Bakayım burası ya da aa, ayı. İyi burası Allah'tan biraz. Bu ne lan?
O dolap. Arada kıyafetlerimi koyuyorum böyle. Burada alıyorum. Kapağı yok ama.
Böyle mi alıyorsun?
He böyle alıyorum. Aynen.
Işınla beni Scott. Lan bu ne böyle?
Allah Allah.
Ee, tamam.
Niye beğenmediniz ya? Çok güzel.
Tamam. Ya sen ben buraya bir ev yapacağım. Senin aklın hayalin duracak. Sen rahat ol. Sen dur.
Ama ben mutlaka şundan istiyorum Eso Bey. Bu şu, şu teknolojiyi çok seviyorum. Bakın ben bunu kendim yaptım. Işıklı meşale. Bu basınca buradan ışık yansın. Bunu istiyorum, tamam mı? Yeni evimde.
Bir şey diyeceğim. Senin evine <laughs> hiç hırsız mırsız girmiyor mu?
Yok, burada kimse yaşamıyor ki girsin.
Ulan şurayı bari insan iki katma yapar. Tek katma yapmış.
Kimse yaşamıyor.
Neyse.
Arada inekler falan giriyor camdan.
Köpekler gelir vallahi yer seni her gece. Dikkat et.
Olabilir aslında, bak korktum şimdi. Ama duşumuz çok iyi.
Aa, banyo çok teknolojik evet çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Tuvalet mi burası da?
Evet, orası da tuvalet. Oradan bırakıyorsunuz.
Bunun içine düşmesen dikkat boğulursun kendi şeyinde ha. Kakanda boğulursun ha.
<laughs> İki defa düştüm ama çıktım ya, sorun yok.
<laughs>
Sonra duşa giriyorum tekrar, fıçı fıçı güzel oluyor.
Nasıl çıktın ya? Vay, helal olsun. Vallahi GitarisTV'cim buraya pek adam olacak yere benzemiyor ama biz biliyorsun mükemmel bir ekibiz. Yani hiç olmayacak evi yoktan ev yaptığımız oldu bizim. Adamın evi yoktu bir kere kandırdı bizi. Ev diye bir şey yok. Adam ev yaptırdı mesela.
Evet.
Öyle şeyler de oldu yaşadık yani.
Allah Allah.
Ee, burayı da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Benim ekip tabii çok şey çalışıyor. Ee, söyle ismini. Çok iyi çalışıyorlar. Ev güzel, arsa güzel, zemin düz. Yani buralardan bir şeyler çıkartabileceğimizi düşünüyorum kardeşim.
Allah Allah. Yani olur mu diyorsunuz Eso Bey?
Ya inşallah olacak bakalım yani. Biraz garip bir ev yapın var ama lan bayağı da büyükmüş ha evin içi. Biz buraya bir şeyler yaparız sen rahat ol. Sen şimdi eee, bana ne kadar süre ver?
Tamam o zaman bekliyorum. Allah.
Biz bu evi bir haftada adam ederiz.
Bir hafta. Tamam, bir hafta ben nerede yaşayacağım?
Aynen. Sen bir hafta ne bileyim artık nerede yaşayacaksın.
Siz siz evin anahtarını verin de ben sizin evde kalayım bir hafta boyunca o zaman.
Benim <laughs> benim evimi tamam al hadi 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 bu da şirketin şeyi olsun ko- şeyi olsun hadi kıyağı olsun al al benim anahtarı al hadi.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Çıkırt. O zaman ben gidiyorum Eso Bey.
Hadi git.
Tamam, camdan çıkmaya alıştım artık o yüzden.
Ben, ben, ben evi yapacağım sen git.
Tamam. Kapıdan hiç uğraşmıyorum bak, camdan çıktım.
Hadi. Tamam tamam hadi git. Hadi.
Tamam.
Hadi güle güle. Hadi.
Arada gelirim böyle bakarım, tamam mı, ne yapıyorsunuz diye.
Ar- gelme gelme arada gelme. İşimiz varken bizi uğraştırma hadi yürü git.
Bu ev olur mu ya şimdi, gözünüzü seveyim.
Yürü git lan.
Bir şey diyeyim bu evden.
Olur mu? Bu ev var ya döndüğünde tanıyamayacaksın evini. O kadar iyi ev olacak.
Allah Allah.
Bak süper ev olacak. Yemin ediyorum harika olacak.
Eminsiniz değil mi? Tamam, gidiyorum o zaman ben.
Git git hadi.
Nereye gidiyorsa sanki adresi biliyor da anahtarı aldı gidiyor.
Gideyim o zaman. Kaan Bey'in evini nasıl buldunuz?
Ev sekiz dönüm arazi üzerine kurulmuş. Güzel, hoş. Allah'tan güzel yapmış ev ya. Düzgün yapmış ama işte dandik yapmış. Aa, şimdi ben buraya ne yaparım? Burayı ya taştan yaparım ben. Ya da ee, mermerden de yapabiliriz aslında, güzel durur ha. Etrafı iyi, geniş alan. Ee, bakayım şöyle bir etrafta başka. Ulan ya temel taş iyiymiş. Temel tamam, temel taştan yapmış herif ya. Sağlam yapmış, tamamdır. Biz burayı böyle yaparız. Daha sonrasında dışarıyı ben tamam mermer veya kuvarstan yaparım. Ondan sonrasında bakayım şöyle içerileri nasıl bir dizayn edebiliriz. <laughs> Oğlum adam hiçbir şey koymamış ya. Ben burası çok masraflı olacak bana ya. Kabul etmese miydim ne? Ne yapsaydım ya? Ben adam olacak.
Eso Bey. Eso Bey, burayı yapabilecek misiniz?
Ya, yapacağım. Bana mükemmel, ben çok mükemmelliyetçi bir insanım. Benim biliyorsun programın ismi ne?
Evim şahan. Şahane.
Şahan. Şahane mükemmel on numara beş yıldız. Benim programın ismi. Benim yapamayacağım ev yok.
Peki tuvaleti nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi tuvalet delikli olacak. Deli olacak. Tuvalet yapma yeri olacak. Çok güzel bir tuvalet yapmayı düşünüyorum vallahi. Adam yaptıkça yapası gelecek. Öyle bir tuvalet yapacağım yani. Ee, buradan çıkmayacak. Burayı mekanı, ya mekanı olacak burası. Yemin ediyorum çıkmayacak buradan. Öyle bir tuvalet yapacağım.
Duşakabin için neler düşündünüz?
Duşakabin için neler düşündüm? Vallahi duşakabini camlı çevirmeli böyle bir şey yapacağım. Su böyle yukarılardan akacak veya alttan fışkiyeli olarak da verebilirim. Alttan fıskırtmadı, anladın mı? Öyle bir şeyler yapabilirim yani. Ee, değişik modeller yapacağım. Çok şaşıracak geldiği zaman.
Peki Eso Bey, anahtarınızı verdiniz.
Ee, heh.
Evinizin dağılmasından hiç korkmuyor musunuz?
Oğlum adresi bilmiyor ki, anahtarı verdim. Dolanır dolanır yine geri gelir buraya. Ne adresi mi biliyor? Nereye gidecek? Şimdi şöyle gel de gel. Gel de yatak odasına bakalım. Şimdi şuna bak ya. Şu şu cahilliğe bak ya. Yaptığı teknolojiye bak. Buna teknoloji diyor ya. Ben yaptım diyor. Bir de aynısını tekrar kullan diyor ya. Bana resmen küfrediyor ya bu. Bu, bu ne lan bu? Bu ne? Aç kapa manuel.
Peki Eso Bey, siz nasıl yapacaksınız?
Heh. Ben var ya yemin ediyorum elektriksiz yapacağım burayı. Elektriksiz yanacak. Görürsün bak. Böyle sadece gelecek, parmağını dokunduracak, ışık yanacak. Öyle bir teknoloji kullanacağım buraya. Gardıroba bak.
Dolaplarda ahşap meşe kullanılmış. Siz neden ne kullanmayı düşünüyorsunuz?
Ha ne ahşap meşesi, bildiğin sunta ya. Suntayı almış koymuş buraya. Gardırobum diye bir de böyle diyor. Bir de giysisi de yok ki, neyi değiştiriyor anlamadım ki. Ya bunu şey yapacağım ben. Böyle raylı sistem yapacağım böyle. Yine böyle şey alışveriş kapısı gibi gittiğinde böyle vırt açılacak. Öyle yapacak. Çekildiğinde vırt kapanacak. O öyle bir şey yapacağım buraya da.
Ee, ondan sonrasında salon neredeydi lan bunun? Bunun hangi salon hangisi mutfak acaba? Şu salon galiba. Ha. Burada zaten hiçbir şey yok. <laughs> Burayı ben kendi kafama takılacağım. Buraya bir şey zaten dört tane meşale koymuş, iki tane de sunta koymuş buraya yine. Burada hiçbir şey. Burayı ben çok kolay hallederim. Burası en kolay yer. Mutfağa da vallahi mutfağa garip neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir kere teknolojik bütün aletleri buraya dizeceğim. Ee, onun dışında yine ışıklandırma dediğimiz gibi elektriksiz olacak tabii ki de. Ee, onun dışında ee, ne yapabiliriz? Güzel buraya dolaplar falan yapacağız böyle. Çok hoş bir şey. Ya bu ev var çok güzel olacak biliyor musun? Yemin ediyorum gönlünde adam oturmak istemeyecek. O kadar yabancı yabancılaşacak yani kendi evine. Belki de oturmak istemeyecek yani. O kadar değişik bir ev yapacağım yani. Bu iş bende.
O zaman kolay gelsin Eso Bey.
Teşekkürler. Hadi yürü git lan sen de. Çekiyorsun yarım saatten beri. Yürü git lan. Haydi bismillah. Şuradan bir kırmaya başlayalım şöyle. Heh. Lan ev dur başımıza yıkılmasın. Şuradan da koymaya başlayayım da. Heh. Yemin ediyorum başımıza çökecek bu ev ya. İyi böyle koyalım. Heh. Bakayım. Vallahi güzel gidiyoruz. Dur. Dur şurayı da yapayım da. Hmm. Heh. Ha, şunu da koy. Bunu da koy.
Eso Bey, duvarlarda ne kullanıyorsunuz?
Duvarlarda kuvars kullanıyorum ha. En pahalısından ha. Yemin ediyorum var ya en pahalı materyal. Şuradan da başlayalım. Şöyle temellere ilk önce bir düzgün yapalım. Heh. Görüyor musun nasıl düzgün yapıyorum? Görüyor musun? Hiçbir usta böyle yapamaz. Vallahi mükemmel oluyor ya. Ulan yuh, yoruldum da ha bayağı ama bakayım bayağı güzel oldu ya. Ben yaptım diye demiyorum, çok güzel oldu ha vallahi bakayım. Vallahi süper. Şimdi şu yerde biraz yapmaya başlayalım. Ulan yerde taştan yapmış. Burayı da yapmak bayağı bir yoracak beni ya. Haydi. Allah. Allah. Lan. Lan evin altı delik lan. Bu ne oğlum? <laughs> Uçan taş mı koymuş buraya ne? Neyse ben şöyle kapatayım da. Heh. Yemin ediyorum var ya bu ev yaptığım en güzel evlerden bir tanesi olacak.
Eso Bey, yerleri de kuvarstan mı yapacaksınız?
Yerleri de kuvarstan yapacağım. Tavanları da kuvarstan yapacağım. Evin temelini de kuvarslayacağım. Sorun mu var başka?
Laminat parke kullanmayacak mısınız?
Hayır oğlum, laminat parke ne? Eskidi onlar. Artık her yer böyle kuvars. Mis gibi şunu görüyor musun? Bembeyaz. Adam bir evine girdiği zaman bir evin içi açılacak böyle. Bir içim oh diyecek. Evime geldim diyecek. Evim şahane diyecek. Mükemmel diyecek. Öyle yani.
on numara beş yıldız diyecek, evet.
E onları da diyecek tabii. İngilizcesi de var. Evsam diyecek. Evsam. Görüyor musun? Bak. Mis. Zaten buradan tamam mı bak. Olay ne biliyor musun? Olay ayrıca hareketten de tasarruf ettireceğim. Tamam mı? Buraya böyle hafiften nemlendiriyorsun tamam mı? Buradan bir adım attım mı rap diye zaten kapıdan dışarı yallah. Öyle kayarsın zaten. Adam fazla hareket de etmeyecek böylece.
Fazla hareket etmeyen insanlar kilo alır yalnız Eso Bey.
Oğlum gitsin hareketini sporla yapsın. Evindeki hareketle zaten ne olacak? Buradan böyle rap ra böyle bir uçacak böyle. Allah öyle gider o. Evinde ne? Evinde zaten ne yapacak? Evinde girer duşunu alır, yatar, yemeğini yer, televizyon izler. Evinde ne yapacak adam zaten? Dışarıda gitsin koşsun. Çayır bayır zaten. Baksana şuraya. Ne yapacak? Başka yapacağı bir şey yok zaten.
Eso Bey, camlara ne yapıyorsunuz?
Camları mavi ışın teknolojisiyle yapılmış camlardan kullanıyorum. Gördüğünüz üzere güneş ışığını kesinlikle içeri almıyor. Ama içeridekini dışarı veriyor. Nasıl bir teknoloji ama değil mi? Şaşırdın değil mi?
Harikaymış.
Böylece evin dış aydınlatması da hallolmuş oluyor. Bakayım şöyle dışarıdan nasıl görünüyor ya. Allah düştük ama. Şurayı görüyor musun? Şu estetikliğe bak ya. Ulan kendi kendime avutuyorum lan. Bu evden bir şey olmaz ha. Var değil mi? Bu evden bir şey olmaz.
Yani bana da bir şey olmaz gibi geliyor Eso Bey.
Ben şimdi bir şey oldurtacağım ama sen bekle dur bak. Bak ben ne yapıyorum şimdi, az bekle. Şunu da koyalım. Ah, şunu da.
E, Eso Bey ne yapıyorsunuz?
Ah. Şimdi oğlum sen buraları niye çekiyorsun lan? Şimdi hacı bu e, eve baktım ben, tamam mı? Fizibilitesini yaptım, analizlerini yaptırdım. Bir parça aldım, belediye gönderdim. Dediler ki bu evden bir halt olmaz. Bu evi baştan yapmamız gerekiyor dediler. Herkes vallahi öyle dediler. Ondan sonra ben de gittim abi. Gittim, bizim dinamitçi Fikret abi var. Aldım ondan ne kadar elinde dinamit varsa. Şimdi bunu doğal patlatma yöntemiyle yerle bir edeceğim. Ondan sonrasında da bir ev yapacağım var ya. Aklın hayalin duracak. Sen bile şaşıracaksın.
Hadi bakalım.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak, iyi bak. Hazır mısın?
Evet.
Fazla yakın durma, uçarsın havaya. Yürü git şuradan. Uzaklaş. Manyağa bak. Allah! Heh. Bak izle izle baba. Şuraya bak. Adamın adamın tuvaletinden çıkan suyu görüyor musun?
Eso Bey ne yaptınız siz? Evi tamamen yok ettiniz.
On numara. Tamam işte zaten bu. Baksana temeli de açtırdım. Hiç şey kazma maliyetiyle uğraşmayacağız. Temel de açıldı beleşten. Şimdi ben buraya bir ev yapacağım. Aklın hayalin duracak. Yemin ediyorum var. Abi adamın adamın banyosundan çıkan suya bak ya. Adam burada bir arıtma tesisi kurmuş. Şuraya bak. Gitmemiş mi, <laughs> ne yapmış? Yaptı burada birikmiş yıllarca herhalde. Tövbe estağfurullah. Şimdi asıl olaya başlıyoruz, tamam mı? Asıl olay efsane olacak. Süper bir ev yapacağım şimdi. Bak iyi izle bak bak. Nerede lan benim kuvarslar? He, gel bakayım buraya.
Ay Eso Bey ne yaptı acaba? Çok merak ediyorum. Gerçekten evime neler yaptı? Acaba neler ekledi? Şu anda gizliden onu bir takip etmeye geldim. Bakalım neler göreceğim. Evet. Evet.
Allah Allah. Şu ağacın oradan bakınca evin burada bir yerde görünüyor olması lazımdı ama görünmüyor. Şu dönen domuzun hep arkasında kalırdı ev. Bu domuz hiç buradan ayrılmazdı. Allah Allah. Ben mi acaba yanlış şey yapıyorum? Evim acaba nerede ki? Allah Allah. Eso Bey'i bir arasam mı, ne yapsam? Yani gerçekten anlamadım. Ama ararsam şimdi geldiğimi anlar. Gizlice baktığımı anlar. Gelme demişti bana. Evim nerede acaba ya? Allah Allah. Neyse şu tarafa doğru gideyim. Belki demek ki yanılmışım. Şu tarafta kalmış olabilir.
Ah. Bunları da koyduk mu? Olay tamam. Şuraya bak ya. Destan yazdım. Yemin ediyorum şiir yazdım ya. Şair oldum ya. Yemin ediyorum böyle bir ev yok ya. Böyle bir müteahhit yapamaz böyle ev. Yemin ediyorum efsane ev yaptım. Şuraya bak. Şu güzelliğe bak. Şu estetikliğe bak. Bunları niye koydum onları da anlamadım. Neyse ama neyse tamam dur şöyle bir gidelim bakalım. Şuraya bak ya. Gıcır gıcır oldu. Gıcır gıcır. Buraya leyleklerden de koydum. Çok hoş böyle dekoratif. Son moda. Sonrasında girelim. Bakayım zil çalışıyor mu? Aha vallahi çalışıyor. Öf eve bak be. Evim şahane mükemmel on numara beş yıldız. Yemin ediyorum yine işini yaptık. Yine işimizi doğru düzgün mükemmel bir şekilde yaptık. on numara beş yıldız. Harika.
Oh be, sonunda evim tamamlanmış. Çok merak ediyorum gerçekten arkadaşlar. Çok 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 çok. Bakalım evim nasıl? Anam taşlı yol. Ana taşlı taşlı yol. Allah Allah. Ana güzel çimenler var burada. Anam şeyler, pelikanlar, leylekler var etrafta. Lan bu ev nasıl bir ev olmuş? Ana. Çok güzel olmuş ya lan. Vay canına. Şu evin tatlışlığına bak yahu. Gideyim de kapıyı çalayım bari. Lan burası benim evim mi? Harbiden emin olamadım. Anam zili var.
Kim geldi lan?
Ha? Eso Bey ben geldim.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk. A- açacaksınız mı artık kapıyı?
Açayım mı?
Açın valla, çok merak ediyorum. Burası benim evim mi şimdi?
Açayım mı? Ne hissediyorsun? Açayım mı?
Valla emin olamadım.
Büyük mü hissediyorsun? Küçük mü? Açayım mı?
Hiçbir şey hissedemiyorum Eso Bey. Çok güzel olmuş görünüyor. Allah'ım ya Rabbim.
Aa, oğlum şaka lan burası senin evin değil lan.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Ha, sen git. Hadi. <laughs> Gel lan gel şaka gel gel gel. Burası senin evin oğlum. Gel buraya gel.
Vallahi mı?
Gel.
Zile basabilir miyim istediğim kadar?
Bas bas istediğin kadar bas. Artık bir zilim var.
Gel. Gel bak gel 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 gel.
Oh. Vay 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 anam vay babam vay. Anam ışıklara bak.
Vay canım ciğerim. Görüyor musun bak dokunmayla bak. Dokunmayla.
Ana.
Bak dokunmayla elektrik mi elektrik yok. Dokunuyorsun yanıyor.
Harbiden ha.
Dokunuyorsun sönüyor.
Çok mükemmel olmuş. Eso Bey elinizi öpeyim gelin.
Lan yürü git lan elimi öpeceksin.
<laughs>
Sen bir dolan bakayım şöyle. Bir bak bakayım evine. Bak burası mutfağın.
Oha.
Böyle mutfağın yok tabii senin. Burada iki tane odun, burada da iki tane sunta vardı. Onunla takılıyordun zaten. Böyle bir mutfağın yoktu. Bak burada neler var bak. Teybin var. Kahve makinen var. Artık buzdolabın var. Burada sandalyelerin, masaların. Sonra şurada neyin var anlamadım. Bu ne lan? Bu çöp kutum var. Heh. Daha sonrasında bak fırın, mini fırınım var.
Vay vay vay.
Çamaşır ma- şey e, bulaşık makinem var. Fırın şey büyük fırınım var. Tost makinem var. Bak bir sürü dolap taktım buraya. Gel sen buralar ne koyacaksın? Ondan bu kadar niye taktım şu an ben kendi kendime şey oldum ama bir ikileme düştüm ama neyse. Kullanırsın artık. Gel gel.
Vallahi çok güzel olmuş.
Gel gel salona bak gel. Gel bak buraya. Zaten bunun en büyük bu olay. Televizyonum var zaten. Buraya hiçbir şey koymasan da yeterdi. Televizyonum var yani.
Vay. Vay Nyan Cat.
Bak bak gördün mü? yüzde yüz koyun tüyünden yaptırdığım koltuklar. Niye ters oturuyorum lan burada?
Oo.
Heh. Gördün mü?
Çok güzel.
Mis. Harika, rahat değil mi? Konforlu.
Bayağı rahat aynen.
Bak. Oo. Le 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 le. Evet.
Vay canına.
Koyun tüyü var sadece. Hiçbir şey yok. Katıksız. Kimyasal yapıştırıcı bile yok. Sadece koyun tüyü. Gel. Gel gel gel. Bak burada kocaman sana saat koydum.
Oo. Guguklu saat mi bu? Ötüyor mu?
Bilmiyorum bak bakayım ötüyor mu?
Ötüyordur bence, gugukludur bu ya. Kuş çıkıyordur bundan.
Kuş çıkmıyor da ötebilir yani. Bak çanı var zaten altında. Büyük ihtimal ötüyordur yani. on iki on ikiye geldi de öter bu.
Vay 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 vay.
Her on iki saatte bir öter sana.
Vay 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 vay.
Gel bak gel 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 gel. Şu, şu banyonun güzelliğini görüyor musun? Şuraya bak. Gördün mü?
Oo, çok harika lan.
Bak senin içe doğru delikli olan tuvaletin dışa doğru deliklisinden yaptım. Sen bunları gör. Lan oha oha. İn lan aşağı ne yapıyorsun oğlum? Ne, ne zamandan beri tutuyorsun? Tövbe. Tövbe Allah.
Gelin Eso Bey beraber olsun.
<laughs> Beraber olmasın. Senin zaten bu işte bayağı beceriklisin yani ha. Bir ön, evin temelini zaten bir baktık. Temelinde maşallah yani bütün birikmiş.
He.
Yemin ediyorum seksen beş Ali'yi kadar ısıtacak kadar tezek vardı yani aşağıda.
Evet olabilir, biraz fazla olabilir.
Ha işte öyle olmuyor yani. Evi yapmışsın ha, evin ne gideri var ne bir şey, altta birikmiş. Biraz daha o şeyleri beklese, tezek orada beklese metandan havaya uçacaktı ev. Bak buraya bak.
Hmm, peki bu nedir Eso Bey?
Nasıl nedir ya?
Bu nedir? Ben hiç görmedim hayatımda.
Gir, gir içine bak, gir, gir içine.
Girdim.
Ne biliyor musun?
Mekanik yağmur yağdırma aleti.
Vay canına. Dışarıda yağmur yağmıyorsa burada mı yağdırıyoruz?
Aynen öyle.
Hani yağmıyor?
Yağmıyor. Bak.
Ana ana. Mekanik yağmur yağdırma aracı.
Yani dışarıda yağmur yağ, hadi gidip ıslanayım demene gerek yok. Burada açıyorsun, ıslanıyorsun otomatikman.
Vay canına, çok mantıklı.
Oğlum sen daha cahil. Ana.
Lan ne oldu?
Ana kırdın la camı.
Neyse artık böyle <laughs> şöyle takılırım ben. Cama gerek yok ya.
Kapat şunu ya, su boşa akıyor, kapat. Gördün mü? Lan oğlum kapat. Bak ya. Bak oğlum kırarım ha.
<laughs>
Alırım geri hepsini. Eski evini tekrar yaparım.
Tamam tamam o zaman. Bu nedir?
Bak burada da senin o işte kütüğün arasında yıkandığın vardı ya. Bu, pardon taşın arasında mı yıkanıyordun? Bir şey vardı orada. Burada bir şey vardı böyle kocaman.
Ha.
Onun daha modern hali. İçine yatıyorsun. Bak yat. Yat içine.
Şu an yattım ama sende görünmüyor.
Ha, öyle mi? Bak.
Evet.
Dur lan, yatamıyorsun. Hah yattım bak. Bir ferahlıyorsun.
Heh.
Bir hoş oluyorsun yani bunun içinde böyle.
Aa.
Bunu köpüklüyorsun, köpüklüyorsun. İçine gül suyu falan atıyorsun. on numara beş yıldız.
Ay süpermiş yahu.
Burada da çamaşır makinen var. Kıyafetlerini atarsın. Artık şu kıyafetlerini Allah için at. Yani kaç yıldan beri giyiyorsun onları bilmiyorum.
Vallahi uzun süredir ben böyleyim gitarist T V şekli.
Ha, onları, onları bir at, bir yıka.
Tamam o zaman yıkayayım bir tişörtümü falan.
Gel şimdi. Şimdi de gel buraya da yatak odana bakalım. Gel bak, gel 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 gel. Görüyor musun?
Wow.
Aşağı dokunuyorsun yanıyor. Dokunuyorsun sönüyor. Dokunuyorsun yanıyor.
Aa.
Dokunuyorsun sönüyor.
Vay vay vay.
Yatağına hiç dokunmadım. Yatağına hiç dokunmadım. Yattı la herif. La uyuyor mu?
Anam yatak ama hala rahat yani.
Heh.
Güzel.
Yatağın iyiydi. Ya hani evinden bir orijinalliği bozmayayım dedim. Anlatabildim mi? Hani bir şey kalsın evinden. O eski evinden bir şeyler kalsın dedim. O yüzden onu bozmadım.
Çok mantıklı.
Buraya işte ütü masanı koydum. Gardırobunu koydum. Lan geldim bak bilgisayar koydum. Masanı koydum. Printer'ını koydum. Daha ben ne yapayım?
Vay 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 vay.
Ben daha ne yapayım yani?
Vay Eso Bey, ben e, çok beğendim.
Hı hı.
E, gerçekten hepsi çok güzel yani ev mükemmel, on numara beş yıldız. Evim şahane gerçekten ama bir şey diyeceğim, ben eski evimi istiyorum. Eski o sıcak topraklı evimi istiyorum. Dışarı bakmak istiyorum camdan. Aynalar arkasından, camlar arkasından değil. Ben böyle hep dışarıya görürdüm, dışarıdaki havayı izlerdim. Evime inek girerdi camdan. Şimdi nasıl girecek o inek? O domuzcuk nasıl girecek? Hiç düşündünüz mü bunu? Ha? Ben televizyon yerine doğayı izlemek istiyorum. Ben bunlara layık değilim. Ben bu hayata layık değilim, anlıyor musunuz? Eso Bey.
Dur beklesem dur. Alo. Himmet abi. Heh. O bizim mahalledeki şey var ya, organ mafyası var ya. Bak bir adres veriyorum şimdi, tamam mı? O, al onları gel buraya gel. Burada taze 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 organlar var. Gel gel, tamam mı abi? Tamam. Bekliyoruz abi. Ben sana attım koordinatı, tamam mı? Gel abi buraya, bekliyoruz biz, tamam. on numara. Ha bir de şey, ee, şey bizim e, emlakçı Yusuf abi var ya, onu da ara. Bir tane ev buldum. Beleş. Tamam mı? İçi full döşeli, full lüks yani. Onu bir satacağız, tamam. Tamam abi. Görüşürüz abi. Bekliyorum, buradayım ben. Tamam. Gir lan içeri. Ya, tamam abi. Eyvallah abi. Hadi görüşürüz. Bye bye.
E, Eso, Eso Bey e, şey yani ben şaka yapmak istemiştim. E,
Yok yok, ben bizim ekibi çağırdım. Seni eski evine gönderecekler, merak etme.
e, şey hiç gerek yok o toprağa.
Eski evine gönderecekler. Sen hiç merak etme. Seni eski evi, seni eski evi biz eşek cennetine taşıdık. Orada seni gönderecekler oraya. Sen merak etme, dur.
E, hiç, hiç gerek yok gerçekten.
Gel lan buraya.
Hiç gerek yok gerçekten toprak altında <laughs> istemiyorum.
Gel lan buraya, kaçma. Gel lan buraya, kaçma. Gel.
Bu ev çok güzel olmuş.
Gel buraya.
Elinize sağlık.
Kaçma, gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Teşekkür ederim. Evim şahane, on numara beş yıldız şahane yani.
Evim, evim şahane, mezarın da şahane olacak. Gel buraya.
Allah Allah.
Gel lan buraya. Allah. Lan. Lan. Kapı error verdi.
Lan çıkamıyorum.
Çıkamazsın bu ev. Lan gel.
Anam.
Senin ağzını burnunu kırmazsam.
Anam popo.
Lan ben ne uğraştırıyorsun lan, evi beğenmeyeceksin. Gel lan buraya. Kaçma lan buraya. Gel buraya.